Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem arkadaşlar, muhterem kardeşlerim, El-Mukaddimetü'l Hadramiye'nin elli birinci dersiyle sizlerle birlikteyiz. İlk üç şarttan bahsettik. Yani cemaatle namaz kılarken cemaatle namazın sahih geçerli olabilmesi için aranan şartlardan ilk üçünü işledik. Birincisi dedik imamı geçmeyecek. İkincisi dedik e, intikallerden haberdar olacak cemaat. Üçüncüsü ise şeyle ilgili üç mesele vardı. Yani imamın durduğu yer, bulunduğu yer, cemaatin bulunduğu yer, her ikisinin durduğu yer, ayrı ayrı bulundukları yerler. E, dördüncü şartımız ise kudveye niyetin edilmesi gerekirdi. E, şu anki dersimiz onunla ilgilidir. Eşşartu rabi'u niyetul kudveti. E, uymaya yani neveytu iktida'el imami. Neveytu iktida'el imami. Yani öğle namazını niyet ettim, öğle namazını imama uyarak kılmaya. Ya böyle niyet edeceğiz, evil cemaati, ya da cemaate niyet edeceğiz. Niyet ettim cemaatle öğle namazının farzını kılmaya. Bu şekilde. Yani ya uydum diyeceğiz ya da cemaat kelimesini kullanacağız. Felev tâbe'e. Diyelim mesela adam öndeki kişiye tabi oluyor bila niyetin. Herhangi bir niyet getirmeksizin. Herhangi bir niyet getirmeksizin. Ev ma'a şekki fiha. Ya da şüphe ediyor. Namaza başlamış adam diyor ki ya ben acaba niyetimi getirirken imama uymaya dedim mi demedim mi? Cemaatle kılmaya dedim mi demedim mi? Hatırlarsanız diyorduk ki niyette şüphe kabul edilmez. Ee, ihram tekbirinde şüphe kabul edilmez. İşte böyle olursa adam önündeki kişiye tabi oluyor bila niyetin, niyet getirmeksizin batalet, namazı bozulur. İntale intizaruhu. O imamın yani o önündeki kişinin arkasında gereksiz yere fazladan beklerse. Şimdi bir miktar beklerse sıkıntı yok. Ama gereksiz yere fazladan beklerse bu namazla telaub anlamına geldiğinde namaz bozulur. Namazda dalga geçme, oyun oynama, telaub. Yani telaub dediğimiz kelime Arapçada daha genel bir anlam ifade etmektedir. Bu ma yani bu mahiyette olduğu için, bu anlamda olduğu için namaz bozulur. Ama eğer kısa sürerse, yani diyelim mesela kendisi Fatiha'sını okumuş, Zamm-ı suresini okumuş, şöyle çok kısa bir miktar, bir Fatiha veya bir Fatiha'dan daha az bir miktar Bekliyor şeyi, ima, önündeki kişiyi bekliyor. İmam demeyelim çünkü onun imamı değil. Bu durumda namaz bozulmaz. Bu dördüncü şarttı. Eş-şartul hamisu, beşinci şart, tevafuku nazmi salateyhime. İmam ile cemaatin namaz şekli birbirine uyumlu olacak. Namaz şekli birbirine uyumlu olacak. Şimdi arkadaşlar çeşitli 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 farklı farklı namaz şekilleri vardır. Cenaze namazı bir şekildir. Kusuf husuf namazları bir başka şekildir. Normal bizim kıldığımız namazlar ayrı bir şekildir. Diyoruz ki şekiller birbirine uyması lazım. Mesela fe in ihtelefe, eğer farklı olursa, mesela kemektubetin kemektubetin adam farz kılıyor ve kusufin, diğeri ise kusuf namazı kılıyor. Ev cenazetin veya cenaze namazı kılıyor. Bunlar birbirlerine uyamaz. Ne cenaze namazı kılan normal namaz kılana uyabilir, ne normal namaz kılan cenaze namazı kılana uyabilir. Çünkü kusuf namazı biz dedik ne? Dedik ki kusuf namazı iki e, kıraat, iki kıyam, iki rükûyla kılınan bir namazdır. İşte tüm bu durumlarda lem tasihha el kudvetu. Kudve yani cemaatle namaz kılma geçerli olmaz. Cenaze namazında da zaten rükû secde yoktur. Ve yasihhu zuhru halfel asri. Öğle namazını kılan ikindi namazının kılan kişinin arkasında namaz kılabilir. Caizdir, sahihtir. Vel mağribi. Öğleyi akşamı kılanın arkasında ne yapabilirsin? Akşam namazını kılan birine tabi olabilirsin. Öğle namazı kılıyorsan. Bunlar diyelim mesela ikisinden birinin kazası var. O anlamda düşünelim. Vel kazâ'u halfel edâi. Eda kılanın arkasında kaza ve aksuhu, kaza kılanın arkasında eda namazı kılınabilir. Tabi bu e, şeydir arkadaşlar. Bunu yapmamak daha iyidir. Çünkü bazı mezheplere göre bu caiz değildir diye bunu yapmamak daha iyidir. Ama sahih midir? Sahihtir. Ecir meselesi ayrıdır arkadaşlar. Yani bir iş yapılmaması daha iyidir veya mekruhtur deniliyorsa onda sevap yoktur. Cemaat sevabı yoktur. Namaz sahihtir ama sevap yoktur. Yani yapmasan daha iyidir. Vel fardu halfen nefli ve aksuhu. Farz kılan biri nafile kılan birine tabi olabilir. Nafile kılan biri farz kılan birine tabi olabilir. Daha çok bu şeyde oluyor. Ramazan ayında oluyor. Teravih namazında oluyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde birbirlerine tabi olabilirler.
Eşşartu sadisu, altıncı şartımız e, nedir? Altıncı şartımız el muvafakatu, uyacaksın imama. Fi sünnetin, o sünnette kesin uyacaksın. O sünnet ki fahişetil muhalefeti. Eğer o sünneti yapmaz isen fahiş bir muhalefet sayılacak. Bu, bu durumda namazı bozacak. Bakın el muvafakatu, imama muvaffakat göstermek şarttır. Göstermezsen kudve caiz olmaz, geçerli olmaz. Cemaatle namaz geçerli olmaz. Nerede? Şimdi normalde sünnetlerde fi gayri fahişetil muhalefeti de şeye uymayabilirsin. İmama uymayabilirsin. Ama fi fahişetil muhalefeti, sünnet olmasına rağmen sen orada imama muhalefet edersen bu fahiş bir muhalefet sayılıyor. Aşırı bir muhalefet sayılıyor. İşte e, bu, bunda imama uyman lazım. Muhalefet etmemen lazım. Mesela فَلَوْ تَرَكَ الْاِمَامُ سَجْدَةَ التِّلَاوَةِ, İmam tilavet secdesini terk etti. Bu terkte ona muvaffakat göstereceksin. Bak, muvaffakat sünneti yapma hususunda da olur, yapmama hususunda da olabilir. Yani burada muvaffakat farzdır. Muvaffakat farzdır. İmam sünneti yapsa da ona muvafık olacaksın. Onun aksini yapmayacaksın yapmasa da. Mesela imam tilavet secdesi namaz içerisinde okudu, secdeye gitmedi diyelim. Ne yapılacak bu durumda? Secdeye gidilecek. Bu durumda ne yapılacak? Ee, özür dilerim. İmam tilavet secdesine gitmediyse sen de gitmeyeceksin. Ona muvaffak, muvaffakat göstereceksin. Ve secedehel me'mumu. Me'mum yaptı. Yani imam yapmanı me'mum yaptı ve aksuhu ev aksuhu ya da tersi oldu. İmam gitti, sen gitmedin. İşte bu e, sünnetu sünnetun fahişetul muhalefeti. Bu arkadaşlar yapmadığın takdirde fahiş bir şekilde e, sünnete muhalefet etmek anlamına geliyor. Ya da ev terekel imamu et-teşehhudel evvele ve teşehhedehul me'mumu, ya da imam diyelim mesela ilk tahiyyat nedir? Ba'ttır, sünnettir, ba'ttır, ebazdandır. İmam bunu yapmadıysa cemaatin de yapmaması lazım. İmamla birlikte ayağa kalkması lazım. Batalet. Eğer böyle olursa bozulur. Ve in teşehhedel imam, ha, burayı biraz izah edeyim ben arkadaşlar isterseniz. Şimdi diyelim mesela adam buna rağmen o sünneti yerine getirmek istiyordur. Getirmeyecek. Sadece şu durumda getirebilir. Eğer imam celse-i istiraheyi yaparsa, hani Şafilerde iki secdeyi bitirdikten sonra kıyama kalkmadan önce bir miktar celse-i istirahede bulunmak sünnettir.
İmam celse-i istiraheyi yaptıysa sen o sırada hızlıca teşehhüdü okuyabilirsin. O sırada hızlıca teşehhüdü okuyabilirsin. Ama imam celse-i istiraheyi yapmadan direkt ayağa kalktı diyelim. Bu sırada şey yapamazsın. Ee, bu sırada e, imamın peşinden gitmen lazım. Ona muvaffakat etmen lazım. Muvaffakat etmezsen batalet, namaz bozulur. Şimdi ve in teşehhedel imamu ve kâmel me'mumu amden lem tebtul. Diyelim imam imam ne yaptı? Teşehhüde oturdu. Me'mum ise kasten kalktı. Kasten kalktı. Lem tebtul, namaz bozulmaz. Niye? Yani hatırlıyorsanız, geçiyor bir sonraki derse gelecek. İmamdan önce bir harekette bulunmak haramdır. Ama iki rükünü geçmediği sürece namaz bozulmaz. İki rükünü geçmediği sürece namaz bozulmaz. Bu adam tıpkı şey gibi, imam rüküye gitmeden ben rüküye gittim gibi hesaplıyoruz bunu. Kasten adam ayağa kalkıyor. Namaz lem tebtul, bozulmaz. Ama ve yundebu lehu el avdu. Bu adamın geri dönmesi menduptur. Bu rükuda da geçerlidir. İmamdan önce rüküye gittim diyelim kasten. Zaten sehven gidersem kesin şey yapmam lazım. Geri dönmem lazım. Diyelim ben yanlışlıkla kalktım şeye, kıyama kalktım. Kendi irademle kalkmadığım için benim geri dönmem vaciptir. Ama kasten kalktıysam, kendi irademle kalkmışım diye imamdan önce bir rükün ileriye gitmişim, yaptığım haram olmakla birlikte namaz bozulmuyor. Kasten yaptıysam ve yundebu lehu el avdu. O haramlılığı ortadan kaldırmak için geri dönmek nedir? Menduptur. Eşşartu sabi'u. Yedinci şart el mutaba'atu. İmama tabi olmak. Fe in karanehu fit taharrumi batalet. Şimdi imama tabi olmak demek peşinden gitmek. Eğer ihram tekbirini imamla birlikte getir, imamdan önce getirirsem veya karanehu imamla birlikte getirirsem batalet, namaz ne olur arkadaşlar? Bozulur. Bu da maalesef dikkat edilmeyen hususlardan biridir, ihmal edilen hususlardan biridir. İmam diyelim mesela bazen biraz imamdan kaynaklanan sorunlar da olabiliyor. İmam ihram tekbirini uzattıkça uzatıyor. Allahu Ekber deyip uzattıkça uzatıyor. E şimdi bu sırada cemaat zaten hazır, onu bekliyor. Bunun namazı geçersiz kıldığını bilmiyor cemaat. Ne yapıyor? İmam daha son ekberin resini çıkarmadan önce cemaat de bu sırada tekbiri getiriyor. Karenehu. Onunla birlikte tekbiri getiriyor. Bu normalde cemaatin şeyini geçersiz kılıyor. Namazını geçersiz kılar. Yani imamların özellikle bu hususta hem cemaatini uyarması hem de tekbiri fazla uzatmaması daha iyidir. Hatta bazen bazıları tekbir hususunda bazı imamlar aşırı vesveselidir diyelim. Tekbirini alıyor.
Bağlıyor elini e, göbeğinin üstüne. Cemaat de başlamış onunla birlikte. Sonra tabiri caizse çaktırmadan tekrardan şey yapıyor. Tekrardan tekbir alıyor. Şimdi bu e, mazeretten dolayı arkadaki kişilerin şeyini bozmaz. Namazını bozmaz. Tabi imam bunu asıl bunu çaktırmadan e, yapması lazım. Eğer böyle bir durum varsa diyelim mesela tekbirle ilgili vesveseye düştü, şüpheye düştü. Çok sessiz bir şekilde şeyini getirsin. E, tekbirini alsın, bir sorun yok. Ama cemaatten biri bunu da hissederse o da tekrardan tekbir alması lazım. Niye? Çünkü imamdan önce tekbir aldı. İmamdan önce tekbir aldı. Bu hususlara dikkat edilmesi gerekir. Şimdi tekbirde dedi ki mukaranet caiz değildir. Namazı geçersiz kılar. Ve keza in teqaddeme aleyhi bi rukneyni fi'liyeyni. Aynı şekilde diyor ki eğer iki rükün imamın önüne geçerse, İmam kıyamdadır. Bir rükün geçse bile haramdır arkadaşlar. Şimdi haramlılık ayrı bir mesele, namazı bozup bozmama ayrı bir mesele. Diyor ki imam kıyamdadır. Cemaatten biri veya hepsi fark etmiyor. Neye gitti? Rüküye gitti. Rükudan kalktı, i'tidale kalktı. Şeyden biri i'tidale kalktı. İmam hala şeydedir. Hala kıyamdadır. Bu sırada şeye niyet ederse, bu sırada secdeye eğildiği andan itibaren namazı bozulur. Niye? Çünkü iki rükün ne yaptı? İmamın önüne geçti. Hatta İbn Hacer el-Heytemi'ye göre taakub dediğimiz mesele var. İbn Hacer el-Heytemi'ye göre bu adam e, itidale kalktığında imam rüküye giderse dolayısıyla aradaki fark iki rükünden bir rükne düştü. İki rükünden bir rükne düştü. İbn Hacer el-Heytemi diyor ki adam bir defa iki rükün imamdan geri kalmaya başlamışsa sonradan aradaki fark bire inse dahi şey yine namaz bozuluyor. Tabi bu konuda İbn Hacer el-Heytemi'nin kendi görüşü böyledir. Ee, Şemsüddin el-Erremli, e, bir de Hatip Eşşirbini kendisi bu konuda iki rükün kuralı üzerinden devam ediyor. İki rükün kuralı üzerinden devam ediyor. Ev teahhara anhu bihima bi gayri uzrin, ya da ya da kişi imamdan kişi imamdan iki rükün geri kaldı. İki rükün geri kaldı. Mesela e, ne yaptı? Mesela imam neye gitti? Rüküye gitti. İmam sonra ayağa i'tidale kalktı. İmam secdeye giderse bu hala şeydeyse namaz bozulur. Bu hala e, E, kıyamdaysa namaz bozulur. Tabi mazeret olmaksızın. Mazeret olsa üç rükündür. Ona ayrı ayrıca geleceğiz. Ve in karanehu fi gayri taharrumi. Şimdi dedik ki ihram tekbirini alırken mukarenet haramdır, namazı geçersiz kılar. Peki ihram tekbirinin dışındaki durumlarda ev teqaddeme aleyhi bi ruknin fi'liyyin ya da bir rükün imamın önüne geçti. Ev teahhara anhu bihi veya bir rükün geride kaldı. Lem yedurre. Yani bunun bir zararı yoktur. Ama ve yahrumu taqaddumuhu aleyhi bi ruknin fi'liyyin. Rükni fi'li derken kavliyi çıkarıyor arkadaşlar. Mesela Fatiha'nı imamdan önce okursan namazın bozulmuyor. Mekruh olmakla birlikte namazı bozulmuyor. Ama imamdan bir rükün dahi öne gidersen namaz bozulur. Ve in tehallefe bi'uzrin, eğer bir özür nedeniyle geri kalırsa. Nedir özürler? Tek tek sayacak. Kebut-i kıraatin, me'mumun, cemaatin kıraati yavaştır. Bila vesvesetin, herhangi bir vesvese de yok. Bila vesvesetin, vesvese de yok. Veştigalil, çünkü vesvese affedilmiyor. Hatta İbn Hacer el-Heytemi diyor ki eğer vesvese herkesin kabul ettiği bir hastalık haline gelmişse bu da mazurdur. Normalde vesveselilere mazeret yoktur. Sırf o huylarını değiştirsinler diye. Tedavi amacıyla onlara mazeret yoktur. Ama diyor ki vesvese artık aşılamayacak bir hastalık haline gelmişse o da mazur sayılır. <clears throat> وَاشْتِغَالِ الْمَأْمُومِ الْمُوَافِقِ بِدُعَاءِ الْاِفْتِتَاحِ. Me'mum, me'mumi muvafık. Ne demektir me'mumi muvafık? İmama baştan yetişen kişi anlamına geliyor. İmama baştan yetişen kişi anlamına geliyor. Yani imamla birlikte ihram tekbirini getirmiş kişi anlamına geliyor. Bu kişi ne yapıyor? İstiftah duasıyla meşgul oluyor. Sonradan Fatiha'sını okuyor. İşte sonradan Zamm-ı Sure okuyor diyelim. Bu da mazurdur. Ama şey mazur değildir. O gelecek. Mesbuk olan kişi mazur değildir. Gelecek o. Ev raka'a imamuhu. İmamı rüküye gitti. Ev raka'a imamuhu. İmamı rüküye gitti. Rüküye gittikten sonra feşekke fil Fatihati. Fatiha'da şüphe etti. Ev tezekkera terkeha. Ya da e, şey yaptığını, Fatiha'yı terk ettiğini hatırladı. Ev esra'al imamu kıraetehu. Ya da imam ne yaptı? Ee, İmam Fatiha'sını çok hızlı bir şekilde okudu. Uzire, tüm bu durumlarda bu adam mazur sayılır. İlâ selâfeti erkânin taviletin. Üç şeye kadar arkadaşlar.
Üç e, rükne kadar mazur sayılır. Üç rükün nasıl? Mesela diyelim me'mum kıyamdadır. İmam nerededir bu sırada? Ee, secdeye gitmiş, secdeden tekrar ayağa kalkmış. Secdeden tekrardan ayağa kalkmış. Bu toplamda üç uzun rükün eder. Bu üç uzun rükün, üç uzun rükün derken arkadaşlar i'tidalı bu sırada saymıyoruz. Bir de iki secde arasındaki oturuşu saymıyoruz. Üç, üç, üç uzun rükün kadar kendisine izin veriliyor. Bu adam hala Fatiha ile uğraşıyor. İmam ne yaptı? Ee, secdeye gitti. Secdeden tekrardan kıyama kalktı. Bu sırada ne yapılması lazım? Çünkü üçten fazla etti. Fe inzade neva el mufarakate, ya imamdan ayrılmaya niyet edecek. Ev vafakahu fîmâ huve fîhî, ya da bulunduğu yerde imama tabi olacak. Ama bir rekat gittiği için, gittiği için ve ete bi rek'atin ba'de selamihi. İmam selam verdikten sonra kalkıp diğer rekatını bu durumda tamamlayacak. Çünkü bir rekat, yani namazı imamdan çok geri kaldığı için kaldığı yerden imama uydu. Aradaki rükû secdeyi yapmadığı için o rekat kendisi için sayılmıyor ve mesbuk kişi gibi oldu. Hâzâ kulluhu fil muvâfiki. Bu bahsettiğimiz mesele, hani dedik ya şey oku şeyle meşgul oldu, istiftah duasıyla, veccehtu ile meşgul oldu. Ee, muvafık kişi, yani baştan imamla birlikte namaza başlayan kişi içindir bu. Şimdi ve huve e, muvafık kimdir? Men edrake ma'al imami kadrel fatihati. Fatiha suresi kadar miktarda imama ulaşan kişiye muvafık diyoruz. Şimdi mesbuk arkadaşlar Fatiha suresini okuyamayacak kadar vakit kalmazdan önce imama tabi olandır. Diyelim mesela bir Fatiha otuz saniyede okunuyor. Adam yirmi beş saniye kala tabi oldu. Bu mesbuktur. otuz beş saniye kala tabi olduysa biz buna muvafık diyoruz. Biz buna muvafık diyoruz. Ve emmel mesbuku, mesbuk kimseye gelince, İzâ raka'al imamu, imam rüküye gitse, fi fatihatihi, cemaat Fatiha'dadır, imam rüküye gitti ve mesbuktur da. Diyelim mesela yirmi saniye kala ilk, ilk rekatın veya diğer rekatların fark etmiyor. yirmi saniye kala ben imama tabi oldum. yirmi saniye Fatiha'ya sığıyor mu? Yok. Biz dedik otuz saniye sığdıralım. Ben mesbukum. Burada durum değişiyor. Bak diyor ki fe in iştegale bi sünnetin, eğer ben sünnet ile meşgul olmuşsam, sünnet neydi? Ke duail iftitahi ev taavvuzi. Auzu çekmişim sünnettir. İstiftah okumuşum sünnettir. Kara'a bi kadriha. Benim onların miktarı kadar Fatiha'dan da okumam lazım. Niye? Çünkü Fatiha farzdır. Ben farzı terk edip sünnetle meşgul oldum.
Thumme in edrakehu fir ruku'i. Fatiha'yı hızlıca okuyup rükuda imama yetişirsem edraker rek'ate. Rekatı tamamlarım. Ve illa yoksa yetişmezsem fatethu, o rükû, o rekat benden gidiyor. Ve yuvafikuhu. Az önceki gibi yine imama uymaya devam ediyorum. Ve ye'ti bi rek'atin. Ve bundan sonra ne yapıyorum? Bundan sonra e, kalkıp mesbuk sayıldığım için bir rekatı tamamlıyorum. Ve inlem yeştegil bi sünnetin. Eğer sünnet ile hiç meşgul olmamışsam, ben direkt Fatiha'ya başladım ama yetiştiremedim. Kata'al kıraate ve raka'a ma'ahu. Kıraati kesiyorum ve imama tabi olup rüküye gidiyorum. İmam burada abdestli olan imam tabi. Hani sonradan o imamın abdestsiz olmadığı anlaşılırsa, abdestsiz olduğu anlaşılmazsa veya imamın o yetiştiğim rekat beşinci rekatı olmazsa bu durumda arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Bu durumda e, imam benim Fatiha'mı e, üstlenmiş oluyor. İmam benim Fatiha'mı üstlenmiş oluyor. Burayı kısaca özetlersek tekrardan arkadaşlar. Mesbuk bir kimse. Mesbuk nedir? Mesbuk Fatiha suresi miktarı kalmadığı halde imama yetişen kişidir. otuz saniyede diyelim bir Fatiha okunuyorsa bu kişi yirmi beş saniye kala imama yetişti, mesbuktur. Diyoruz ki kardeşim sen hemen Fatiha'ya başla. Yetiştiremezsen dahi rüküye git, imam senin Fatiha'nı üstleniyor. Ama sen veccehtu ile uğraşırsan, e'udhu ile uğraşırsan en az bunlar kadar Fatiha'yı da okumalısın. Okumazsan o rekatın sayılmıyor. Şimdi e, kısa bir yer daha e, yani mesbuk kişi ya da kişi hangi durumlarda rekatı, rekata yetişmiş olur? Onunla ilgili iki satırlık bir fasıl var. Onu da okuyalım. وَمَنْ اَدْرَكَ الْاِمَامَ Bir kimse imama yetişirse o imam el mutatahhire abdestlidir. Hani sonradan abdestsiz olmadığı anlaşılmıyor. Abdestlidir. Hani dedik ki önceki dersimizde imamın sonradan abdestsiz olduğu anlaşılırsa cemaatin namazı geçerlidir. İşte eğer sen bu imam, bu imam senin Fatiha'nı üstlenmişse o rekatın yine sayılmıyor. وَمَنْ اَدْرَكَ الْاِمَامَ الْمُتَطَهِّرَ رَاكِعًا Rükuda yetişti. وَاطْمَأَنَّ مَعَهُ Rükunun şartlarından biri olan itminanı yerine getirdi. El hareketu ba'de sukun. Es-sukunu ba'del hareke demiştik. Kable irtifaihi imam kalkmadan önce en akallir rükû'i. Rükûnun en az en azı. Rükûnun en azı neydi? Dedik ki eklemler yerine oturacak. Eğileceksin. Velev ki Subhan Rabbiyel Azim demesen dahi.
Subhanallah demesen dahi eklemlerin eğildiğinde yerine oturur, oturmuş olacak. Bu rükûnun en az miktarıdır. Hani en aftalı diyorduk beş defa, yedi defa, dokuz defa işte Subhan Rabbiyel Azim demek iledir. İşte bu rükûnun en az miktarından kalkmadan önce ben yetişirsem benim rükûm tamamdır. Arkadaşlar şüphe edersem tamam değil. Diyelim mesela adam yetişiyor diyor ya ben acaba yetiştim mi yetişmedim mi? Yetişmediğini esas alacaksın. İşte bu durumda edrake rek'ate. Ve in edrakehu fi ruku'in zaidin. Eğer kişi imama, imamın yanlışlıkla beşinci rekata veya üçüncü rekata veya dördüncü rekata, hani akşam kılıyorsa dördüncü rekat, öğle kılıyorsa beşinci rekat, sabah kılıyorsa üçüncü rekat, kalkmaması gereken üçüncü rekatına yetişirse rükuda, ev fi'thani minel husufeyni, ya da kusuf ile husuf namazının birinci rükusuna değil ikinci rükusuna yetişirse, hani biz dedik ki yetişme yeri birinci rükudur. Lem yudrikha, bu durumda idrak etmiş sayılmaz. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde inşallah imamlığa en layık olan kişi kimdir, kimlerdir? Ondan dersimize devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.